Yani bura insan iki üç gün önceden haber verir danışmış einplanen yani. Üst kafa Leyla, du bist pilot, besser kafa Leyla. Ich mach mit Barado in Panama. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir şey yapacağız. YouTuber'ların Instagram'larına gireceğiz, birer fotoğraf seçeceğiz ve birebir bir şekilde kopyalamaya çalışacağız. Bakalım başarabileceğiz mi? Gerçekten çok eğlenceli ve ilginç bir video olacak. Yani inşallah başarabiliriz. Fakat videoya geçmeden önce eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Şimdi ilk olarak gireceğimiz YouTuber profili tabii ki de Orkun Işıtmak. Yani YouTube'un yapı taşlarından bir tanesi. Orkun Işıtmak'ın profilinden bir tane fotoğraf seçelim. Bakalım nasıl bir fotoğraf seçebiliriz. Daha çok böyle evde çekilmiş bir fotoğraf olursa daha güzel olur. Çünkü karantinadayız yani sonuçta. Hala bir normalleşme içerisinde değiliz. Hala çıkmamamız gerekiyor dışarıya. Yoksa ben de çemberden çıkan son kazanır. Yani öyle bir içerik var. <laughs> Çemberden son çıkan kazanır diye ben de içerik üretmek istiyorum. Neyse, Orkun'un profiline geri dönelim. Orkun'un profiline baktığımız zaman heh, buldum. Bir tane böyle kapıya yaslandığı bir tane fotoğraf var. Bu fotoğrafı çekeceğiz. Önce fotoğraflarımızı seçelim, sonrasında ya da önce fotoğrafı seçip sonrasında hemen onu yapıp sonrasında o çok zor olacağı için önce fotoğrafları seçelim. Şimdi gidelim Danla Bilic'in profiline. O da YouTube'un yapı taşlarından bir tanesi. Bu niye kafamda durmuyor benim ya? Danla Bilic'in profiline girdiğimiz zaman da tabii ki de dışarıda fotoğraflar. Böyle telefonla falan çekilmeyeceğim ama bakalım. Heh, şu birazcık daha böyle çıt. Ya bir şey diyeceğim bu arada, ben neden evde böyle bir şey yapmam gerekiyorsa zaten kendimi alacağım, aynı kıyafetleri gibi aynı pozu verip bunların bulunduğu, YouTuber'larımızın bulunduğu yere kendimi şoplayacağım yani. Onun için dışarıda da pozlar olabilir ama olsun. Biz bu çatı katındaki elinde kahve olduğu pozu seçelim, bu daha güzel. Şimdi YouTube'umuzun nadide çiçeği, olmazsa olmazı Enes Batur'a gidelim. Bakalım Enes Batur'un nasıl şeyleri varmış. Ha, bunlar çok zor. Yani bunları ben asla <laughs> arabam yok çünkü yani arabamın önünde bunları yapamam yani. Aşağı doğru indiğimizde heh, eski ilk atıldığı günü bile hatırlıyorum. Kafalarla birlikte atmışlardı bu fotoğrafı. Bu fotoğraf gayet uygun. Benim de pencerem var. Benim de penceremin kenarından böyle beyaz tişörtle bir fotoğrafım olsun yani. Ben de bunu başarabilirim. Şimdi son olarak gidip Reynmen'in profiline bakalım. Reynmen'e de böyle çok aşağılara inmemize gerek yok. Sondan bir önceki fotoğrafı gayet uygun bizim için. Hem ev içerisinde çekilmiş hem de bize uygun basit bir fotoğraf. Yani şöyle yapacağız, tamamdır ondan sonrasında. O zaman bu fotoğrafı da seçtiğimize göre dört fotoğrafla birlikte gidiyoruz. Nereye doğru gidiyoruz? Gardırobumuza doğru. <laughs> Televizyon bak. Gardıroplara doğru gidiyoruz. Bakalım en ucuza neler alabileceğiz. Gardıroptan bu kıyafetleri seçtikten sonra birebir pozları vermeye çalışacağız. O zaman haydi şimdi gardırobumuza gidelim.
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody.
Arkadaşlar burada bu olduğu için kıyafetlerimi genelde her zaman bunun ötesinden seçerim yani. Hı derim, sonra basarım tuşuma, kıyafet bana doğru gelir. Yani mekanizmayı kendinize göre ayarlayacaksınız yani. Neyse ben önce bir bakayım. Evet, bir fotoğrafa bakmak lazım tabii ki de neler varmış. Bakalım şimdi fotoğrafa. Danla Bilic için gerekli olan şeyler bir tane gri ceket, bir tane kot ceket, bir tane de siyah kot pantolon.
Bakıyoruz şimdi kot pantolonumuz.
Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's
Gri ceket yok. Gri ceket de bulacağız artık. Nereden bulacağız bilmiyorum. Burayı kapatalım bakalım. Bir tane gri ceketimizi illaki buluruz yani. Arkadaşlar gri bir ceketimiz yok maalesef. O yüzden gri ceketle ilgili yapacağımız şeyler de yok yani. Ama o gri ceketi ben bir şekilde bulacağım. Şimdi gidelim bir Orkun Işıtmak'a bakalım. Orkun Işıtmak'ta da gerekli olan şeyimiz bir adet siyah tişört, bir adet siyah kot pantolon, bir dövme falan gerekiyor. Dövme yok ama saatim var. Saat takabilirim. O zaman siyah bir tane tişört bulalım. Arkadaşlar yok yani. <laughs> İnan yok yani, bende de yok. Kafi mi? Çok çok sarı ya. Yani sarısı olmasaymış. Evet arkadaşlar buldum. Bunu değil. Bunun, bununla çekim yapacağız. Yani düz siyahımız yok ama burası da çok problem değil yani. Onun için tamam, zaten siyah şeyimizi de oraya koymuştuk. Şimdi sıradaki isim Enes Batur. Enes Batur için zaten çok basitti. Bir tane siyah pantolon, bir tane beyaz tişört. Beyaz tişört. Düz beyaz, düz beyaz gayet güzel bence yani. Güzel bir şekilde bunu da. Reynmen için gerekli olan şey buraya kadar gelen bir ceket. Yani öyle bir ceketim gerçekten yok yani. Bu ceket yok. Hah arkadaşlar. Ceket yoksa bu var. Tamam, Reynmen için de bunu yapıyoruz o zaman, şimdi çekimlere doğru gidebiliriz. Arkadaşlar ben gri bir şey bulamadım. Eğer gri bir şey bulursam zaten photoshoplarken onu giyip bir daha çekinirim ben ama şu anda yok maalesef. Onun için siz bunu griymiş gibi düşünün. Şimdi üstüne bir de kot ceket alıp ben bardağımı bile aldım geldim ya. Şimdi geldik fotoğraf çekilme sırasına arkadaşlar. Beni burada çeken farklı bir kamera var, hiç endişeye mahal yok yani. Gözlüğümü de takıyorum ve her şey şu anda benim için Danla Bilic, saçlarım hariç. Şimdi fotoğrafa bakalım. Şöyle, şöyle, çok da kapatmıyoruz. Gibi yani <laughs> oldu bence, gayet güzel oldu. Tabi bunu şopladıktan sonra daha güzel olacak. Şimdi sıra geldi Orkun Işıtmak'a. Orkun Işıtmak için bu tarafa bir kamera sistemi kurdum. O beni çekecek çünkü o tarafa bakacağım. Buraya yaslanacağım, oraya bakacağım. Bakalım nasıl olacak.
Yeah.
Öyle. Şoplayacağız. Yani dövmeleri falan şoplayacağız, merak etmeyin.
I'm alright. It's so cold outside.
Tamamdır arkadaşlar, burada çektiğimize göre Orkun Işıtmak da okey. Yani size oradan böyle ne yapıyor ya bu falan tarzı görünebilirim ama siz şu anda şopla hallerini görmek için gidiyorsunuz. Yani Enes'in çektiği fotoğraf benim için biraz zor çünkü onda böyle pencerenin kenarında bir bölme var. Ben nereye oturacağım? Neyse. Kamera sistemimizi gene kurduk. Size çok iyi görünmüyor olabilir. Fotoğrafımıza bakıyoruz.
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now.
Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone.
Şimdi sıra geldi Reynmen'e. Öncelikle şöyle kıyafetlerimi göstereyim. <laughs> Arkadaşlar bu birazcık daha kolay bir fotoğraf. Yani sonuçta bir selfie ama bakalım.
What is right? I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am.
Kafa hareketlerimi, şu parmakları kafayı geçti falan hep hesaba katıyorum.
Never give up, that was always the plan. It's so cold outside, I'm alone.
Tamam ya, bu da okey oldu arkadaşlar. Reynmen'in de fotoğrafını çektim. Şopladıktan sonra size gene şu anda geliyor. Arkadaşlar hepsini çektim, şopladım. Şu anda ben geldim. Bir kez tekrardan birlikte bakalım. Şimdi ilk olarak Danla Bilic'e bakacak olursak, Danla Bilic'te zaten çok fazla bir şov yapmamı beklemediniz umarım. Ama sonrasında ben o ceketi buldum ve ceketle çekindim fotoğrafı. Daha da güzel oldu bence. Yani Danla Bilic'e baktığımız zaman yani çok da zaten bir şey beklememek lazım. Diğerlerinde olduğu kadar iyi olmadı. Neden? Çünkü farklı bir cinsiyet. Yani ve Danla Bilic çok güzel bir kadın <laughs> olduğu için yapamadım yani birebir ama kıyafetlerim, tavırlarım falan, gözlüğüm gayet uyumluydu bence. O yüzden bunu ben beğendim. Bu arada siz, bu arada siz hangisi sizin favorinizse, hangisinin en iyi olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Orkun Işıtmak'a gelecek olursak bence gerçekten güzel bir fotoğraf. Yani yüzüme güneşin vurması vesaire, bunları bile yaptım yani Photoshop'ta. Kendimi de böyle çok övmeyeyim ama Photoshop'ta güzel bir şey yaptım. Yani onu nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Sıcaklığı hafif arttırdım. Çok da zor bir şey değil. Ama bence gerçekten güzel oldu Orkun Işıtmak. Dövmesine kadar aynı dövmeyi aldım Orkun'un kolundan kendime yapıştırdım. Ha, ben de doğum lekesi gibi oldu ama olsun, yapacak bir şey yok. Yani bence güzel oldu. Kafamı koymaları falan. Çünkü ben şu an kafam kel olduğu için Orkun Işıtmak'la şöyle bir şey oldu. Onun saçını alıp kendime koydum. Kıskançlıktan değil ama mecburiyetten. Yani Orkun Işıtmak fotoğrafı da bence gayet güzel oldu. Enes'e gelecek olursak Enes'in fotoğrafı normal bir fotoğraf oldu. Yani öyle inanılmaz böyle yükseldiğim bir fotoğraf olmadı. Ama yine de onda da böyle tişörtüm benzedi. Kendim aldım. Bence tavırlarım, gülüşüm falan gayet güzel. Enes'i de çok beğendim. Ama benim favorim, en sevdiğim fotoğraf, bence de en fazla benzeyen, çok da bir olayı olmayan Reynmen fotoğrafı bence gerçekten benzedi ve güzel oldu. Yani kaşıma çiziyi de böyle <laughs> Photoshop'tan blur'la attım yani ama idare eder arkadaşlar. Güzel bence. Ben gerçekten bu videoyu çekerken hem çok fazla yoruldum hem de çok fazla eğlendim. Photoshop'larken de ayrı zorluklar çekip ayrıyetten eğlendim. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi favorinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka bir YouTuber yapmamı istiyorsanız onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların daha istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve lütfen videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşçakalın efendim. Bay bay, sağlıcakla kalın. Öpüldünüz efendim.